Zaniolo ile alakalı Okan Hoca'nın takımda kalsın diye vermiş olduğu bir karar yok şu an. Yani öyle haberler çıkıyor okey, ancak hani bendeki bilgiyi söyleyeyim. Hocanın böyle bir kararı yok. Zaniolo'nun şu an takımda durma sebebi Zaniolo'ya direkt satın alma veya zorunlu satın alma şeklinde bir teklif olmaması. En son Udinese girdi devreye biliyorsunuz. Zaniolo için teklif gelsin. Zorunlu satın alma veya direkt satın alma şeklinde gönderilecek. Çünkü bir daha kirala, geri gönder vesaire Galatasaray bunu istemiyor. Zaniolo için teklif bekleniyor. Diyelim ki şimdi Udinese de girdi. Galatasaray Udinese'den zorunlu satın alma istiyor. Kiralayacaksa bile. Diyelim ki Zaniolo için böyle bir şey olmadı. En negatif senaryodan bakıyorum. Zaniolo takımda kaldı. İşte o zaman garanti on yabancınız oluyor. İki hamleden bir tanesi kaleci deseniz, biri Akanji deseniz veya örnek veriyorum şöyle bir olay yaşandı. Geçen bölümde de söyledik. Ee, Bayern Münih'le zaten görüşmeler var. İkna edilirse işte kiralık olarak Boey, Kim Min-jae paketi. Yine bunu yaparsanız bir de Ederson'u yaparsanız Zaniolo'nun kesin gitmesi gerekiyor. Yani sağ bekte, stoperde, kaleci de yabancı olacaksa U yirmi üç harici Zaniolo'yu göndermeniz gerekiyor net. Yoksa bir tanesini yerli yapacaksınız. O yüzden Singo çok iyi olur Galatasaray için. Eğer Galatasaray Singo'yu almazsa iki oyuncu birden alacak oraya. Zaniolo'nun durumuna göre ya iki tane yabancı ya da bir yerli bir yabancı.